Biz üç arkadaş hayatımızın en kara gününe adım atmak üzereydik. Bilen bilir, İzmir'de harabe yerler vardır. Alsancak kesiminde de böyle yerler çoktur. Biz de üç arkadaş severiz böyle yerleri. Bir gün yine otobüs ile önünden geçerken gördüğümüz yere girmek istedik. Büyük bir arazi. İçeride iki üç tane bina ve su deposu vardı. Çok merak ettiğimiz bir yerdi burası. Hep yanından geçer ama korkumuzdan yaklaşamazdık. Ama bu sefer karar vermiştik. Ne olursa olsun içeri girip korkumuzu yenecektik. İlk önce su deposunun yanındaki boş binaya girelim bakalım dedik. Bu oraya doğru ilerledik. Oraya yaklaştıkça pis bir koku burnumuzu yakmaya, ciğerlerimizi acıtmaya, midemizi bulandırmaya yetmişti. İçimizden Burhan, burada kedi ölmüş olabilir dedi. Mahmut ise kesin insan öldürmüşler dedi, güldü sonra. Makara yapıyoruz kendimizce. Ne olacak? Koku sonuçta ne çıkabilir ki diyoruz. İlerledik ve bir açıklık vardı ileride. İlerisi kapkaranlıktı. Görünmüyordu hiçbir şey. İçeri doğru gittikçe karanlık artmaya başladı. Sadece güneş ışığı yukarıdaki deliklerden girip çok az aydınlatıyordu. Biraz yürüdükçe göz bebeklerimiz alıştı karanlığa. Az da olsa görebiliyorduk içeride olanları. Pek bir şey yoktu. Koku hala devam ediyordu ama. Aşağıdaki çukur ve içeriye açılan kapı hepimizin dikkatini çekmişti. Hepimizi aşırı korku sarmıştı. İçeriye doğru baktığımızda sütunlar bizi karşılıyordu. Anlam veremediğimiz korkutucu bir havası vardı. Aslında ben geri dönmek istiyordum fakat korktu demesinler diye söyleyemedim Burhan ve Mahmut'a. İlerideki açıklıkta bir incir ağacı vardı. Üç harflilerin en sevdiği yerlerden birisi incir ağacıdır. O ağaçta büyük kökleri olan ve kalın bir ağaçtı. Aklıma o an gelmişti aslında, cinlerin olabileceği, ama pek önemsememiştim. Sonra geri çıkıp başka odalara gittik. Girişte bir yazı ve içeriye açılan hol. Holden ilerledikçe karşıda bir kapı sol tarafta, yukarı çıkan merdiven ve sağ tarafta dışarı açılan büyük bir çıkış. Merdivenlerden yukarı çıkarken gözümüze çarpan küçük bir kapı oldu. Yukarıda duvara saçılmış bir boya lekesi vardı. Yanmış bir koltuk ve birkaç parça eşya. Diğer kata çıkmaya kararlıydık. Çıktık da. Diğer katın girişinde gördüğümüz şey bizi dehşete düşürdü ve çok korkmuştuk. Anlamının ne olduğunu bilmeden korktuk. Diğer üst katta çıkan merdivenin girişinde ise daha ürkütücü resim vardı. Bir süre bu, bu katta oyalandıktan sonra diğer kata korkmuş bir şekilde çıktık. Merdivenin her basamağını çıkarken içimizde korku daha da artıyor, karşımıza ne çıkacağını merak ediyorduk.
O katın girişinde ise bir resim vardı. Bu korkuttu bizi. Ama bizi daha da korkutan bu şey değildi. İkinci resimdi aslında. Bizi korkutan diğer resim bir insan figürüne benziyordu. Gözleri kapalı bir insan kafası vardı. Tam alnının ortasında Illuminati'nin işareti olan göz şeklinde bir sembol çizilmişti. Bu bizi çok korkutmuştu. Bizi çok korkutan şey o oldu. Aniden çıkmaya karar verdik. Nasıl çıktığımızı bilmiyordum. Ama her şeyin o günden sonra başlayacağını bilemezdim. Gezimiz bitmiş ve eve dönmüştük. Üçümüz de gayet normaldik. Bir sıkıntı yoktu. Ama çok korkmuştuk. Gece yarısına kadar ailemle oturup sohbet ettim. Sonra odama çıkıp uyudum. Günün verdiği yorgunlukla hemen uyumuşum. Gece çok kötü bir kabus gördüm. Hayatımın en karanlık anılarını yaşamaya o gece o kabusla başlamıştım. Kabusumda aynı yerdeyiz ve üçümüz su deposunun en üst merdivenindeyiz. Bir kadın geliyor ve bize buraya neden girdiniz ki, neden böyle bir şey yaptınız diye üzgün üzgün konuşuyordu. Bir anda gözleri alev gibi olan kadın bizi yere fırlatıyor, sırtımda tarifsiz bir acı oluşuyordu. Ve uyanmıyorum, hala rüyadayım. İnsan rüyada ani ve acı verici bir şey olduğunda beyin bilinci açar ve uyanır. Evet, ben uyanmadım. Acı çekiyordum. Kemiklerim sızlıyor ve diğer arkadaşlarım ölmüş yanımda yatıyorlardı. O kadın yanıma gelerek hayatının en karanlık günlerini yaşayacaksın diyor ve orada uyanıyorum. Uyandığımda kan ter içinde kalmıştım. Annem ve babam başımda duruyorlardı. Rüyanın etkisindeydim hala. Oğlum neyin var? Neye üzüldün bu kadar? Rüyanda acı çekiyordun sanki. Bağırışlarına geldik. Ne gördün böyle dediler. Aileme harabe su deposuna gittik. Sonra rüyama girdi diyemezdim. Sadece basit birkaç kelime deyip geçiştirdim. Sonra siz yatın, ben lavaboya gidip yatarım dedim. Annem ve babam odalarına gitmişti. Sırtımda rüyadaki gibi çok acayip bir sızı vardı. Sanki bir yere sürtüp kestirmişim gibi sancı veriyordu. Lavaboya kalkmak için doğruldum. Ayağa kalktım. Yatağımda kanlar vardı. Sırtımdaki sızlayan yerden kanlar akmış, çarşafım kan olmuştu. Nasıl olur da rüyada yediğim darbeden gerçekte de etkilenebilirdim. Bu gördüğüm rüya sıradan bir rüya olamazdı. Uzun süre uyku tutmadı. Rüyanın etkisindeydim. Sabah olsun ilk işim başımdan geçen halleri arkadaşlarıma anlatmak olacaktı. Sonra hem korkudan hem de şaşkın bir haldeyken uyuyamamıştım. Sabah biraz geç uyanmıştım. Sırtımdaki ağrı devam ediyordu. Lakin geceki kadar şiddetli değildi. Az bir kahvaltı yapıp arkadaşlarımı bulmak için dışarı çıktım. Dışarısı günlük güneşlikti. Ama bende bir huzursuzluk, bir hayattan bezme hali vardı. Kendiyle barışık, etrafıyla iyi geçinen bir insandım. Yani bu halime pek alışkın değildim.
Arkadaşlarımı her zaman buluştuğumuz yerde buldum. Selam verip yanlarına oturdum. Selamı alıp hiç konuşmadılar. İkisinin de bir şeylerden etkilendiği belliydi. Sonra Mahmut söze girdi. Burhan'ın ve benim gördüğüm rüyayı sen de gördün mü kardeşim dedi. Kabus gördüm evet. Dün girdiğimiz harabe su deposundaki kadını gördüm dedim. Mahmut ve Burhan şok olmuştu. Meğer onlar da benim gördüğüm kabusun aynısını görmüş. Onların da sırtının aynı yerinde aynı şekil yara vardı. Bu bir türlü rüya olamazdı. Hem aynı rüyayı hem de sırtımızdaki yaranın aynı olması basit bir kabus olarak açıklanamazdı. Rüyamda gördüğüm kadının bana hayatının en karanlık günlerini yaşayacaksın demesinin bir manası olmalıydı. Üçümüz de çok korkmuştuk. Daha önce de böyle harabe yerleri gezip heyecan yaşamıştık. Onlarca defa cin çağırmaya teşebbüs edip ama bir netice alamamıştık. Yani yaptığımız ilk şey değildi. Ama hiç böyle bir şey yaşamadık. Burhan tekrar su deposuna gidip bakalım. Belki değerli bir şey vardır. O şekilleri belki cinler çizmiştir. Gidip tekrar kontrol edelim dedi. Burhan'ın bu teklifi mantıklı değildi. Yeniden oraya gidip başka belaları başımıza sarmaya hiç gerek yoktu. Akşama kadar kabusun etkisinden kurtulmak için gezdik dolaştık. Ama aklımızdan bir türlü gitmiyordu. Yüzümüz gülmüyordu fakat içimizde korku vardı. Nihayet gece olmuş, yatağa girmiştim. Biraz düşündükten sonra uyuyakalmıştım. Yine bir kabusun bağrındaydım. Üçümüz de harabe su deposuna giriyoruz. Giriş kapısı nereye çıktığı belirsiz bölmeler, incir ağacının olduğu ilk üç bölümdeki bahçe ve nihayetinde en üst katta çizilen resmin önündeydik. Tekrar o kadın yanımıza yaklaşıp ben size buraya gelmeyin demedim mi diyordu. Üçümüzü tek başına tek darbeyle etrafa savuruyor ve büyük bir korku içinde uyandım. Bir hafta boyunca değişik şekilde aynı rüyayı da aynı şekilde üçümüz de görmüştük. Artık çekilmez olmuştu bu rüyalar. Mahalle hocasına gidip sorduk. Bu olayın kesin cinlerle bağlantısı var. Üçünüzün aynı rüyayı görmesinin başka bir açıklaması olamaz demişti. Fakat kendisinin yeterince bu konuda ilminin olmadığını söylemişti. Biz de biraz araştırdıktan sonra başka bir hocaya gitmeye karar verdik. Ama hoca başka bir ildeydi. Ailemizin de haberi yoktu daha. En sonunda ailemize söyledik yaşananları. Burhan'ın babası diniyle haşır neşir olan bir insandı. Daha fazla bilgisi vardı hepimize göre. Anlattıklarımızı dinlerken işin vehametini anlamıştı. Bir an önce hocaya götürmeliyiz sizi dedi. Diğer günün sabahı hocanın yanına gidecektik. Manisa'da Çobanlar adında bir köy. Kim olduğunu, ne olacağını, ne ile karşılaşacağımızı bilmiyorduk. Yine saat geç olmuş, yatma vakti gelmişti. Artık o kabusları görmek istemiyordum. Bu gece uyumayayıp sabaha kadar oturayım diye şartladım kendimi. Ama dayanamayıp uyuyakalmışım. Yine kabusun ortasındaydım. Fakat bu kabus diğerlerinden biraz farklıydı. Bu sefer tek başımaydım. En üstteki resmin önündeydim. Resmin önünde beş kişi vardı. Resme rötuşlar yapıyorlardı. Hepsinin ayakları ters, dişleri sivriydi. Bir taraftan resmi çiziyorlar, bir taraftan bana bakıp gülüyorlardı.
Her taraf bir anda kıpkırmızı oldu. Tavan ve duvarlar kıpkırmızıydı. Sonra resim çizmeyi bırakıp yere oturmaya başladılar. Hepsi yerde oturup daire kurdular. Ortalarında tek mum ile birilerini çağırıyorlardı. Feris diye birinin adını söylüyorlardı. Sonra bir anda ortalarındaki mum söndü. Beş kişinin hepsi de sanki önemli biri gelmiş gibi başlarını öne eğdiler. En baştaki kalkıp diğer dördünün boynunu testereyle kesmeye başladı. Hepsini öldürdükten sonra pis kokuların geldiği karanlık odaya taşıdı cesetleri. Sonra geri dönüp yanıma geldi. Tam beni de öldürecekken uyanmıştım. Daha sabah olmamıştı. Güneş doğana kadar yatağın üstünde bağdaş kurup oturdum. Arkadaşlarım ve babaları sabah bize gelecek, biz de kahvaltı yaptıktan sonra hocaya gitmek üzere yola çıkacaktık. Nihayet sabah olmuş, arkadaşlar ve babaları bize gelmişti. Kahvaltı masasına oturup kahvaltı yapmaya başladık. Arkadaşlarım da gece aynı rüyayı görmüş olacak ki hepsi de uykusuzdu. Birbirimizin gözlerine baktığımızda ise ne kadar çok korktuğumuz belli oluyordu. Kahvaltıyı yaptıktan sonra yola çıktık. Kahvaltımızı edip direkt Manisa'ya doğru yola çıktık. Yol boyunca hep aklımda gördüğüm kabuslar ve su deposu vardı. Acaba o şekiller ne için ve kim tarafından çizilmişti? Rüyada gördüğümüz kadının harabe yer ile ilgisi neydi? Neden aynı rüyayı üçümüz de görüyorduk? Kabuslarıma giren beş kişi sonra neden birbirini öldürmüştü? Yere oturup yaptıkları ritüel neydi? Kafamda cevabını merak ettiğim deli sorular vardı ve çok korkuyordum. Gideceğimiz köy Manisa'ya bağlı dağın zirvesinde bir dağ köyüymüş. Burhan'ın babası da öyle demişti. Manisa'ya girmeden önce sapa toprak bir yola girdik. otuz dakika falan toprak yoldan devam ettik. Burhan'ın babası yolu biliyordu. Onların arabası önde, arkasında biz, en sonunda da Mahmutların arabası ilerliyorduk. Sonunda bir köye girdik. Normal küçük çaplı bir köy. Bir evin yanına yaklaştı Burhan'ın babası. Arabaları park edip indik arabalardan. Küçük, normal bir köy eviydi. Kapısı tahtadan beyaza boyanmıştı. Anahtar kilidi de yoktu. Kanca ile kilitleniyordu kapı. İçeri girdik. Önce Burhan'ın babası vardı. Hocaya selam verdi. Hoca ayağa kalkıp selamımızı aldıktan sonra buyur etti. Ufak bir sohbetten sonra hocaya başımızdan geçen hadiseyi anlatmaya başladık. Hoca da pür dikkatle bizleri dinliyordu. Biz yaşadıklarımızı özellikle su deposundan bahsettikçe, anlattıkça ve o bizi dinledikçe daha fazla gözleri büyüyor, şaşkınlığını gizleyemiyordu. Yaşadıklarımızı anlattıktan sonra bize üzgün, umutsuz bir bakışla "İnşallah sorununuzu çözeceğiz evlatlar" dedi. Biz birbirimize bakıp durumun daha kötü olacağını, istemeden çok kötü bir şey yaptığımızın farkındaydık. Çünkü orada daha önce garip olayların yaşandığını, cinler tarafından sahiplenildiğini bile bile girmiştik harabe su deposuna. Vakit ilerlemişti.
Gece saat on civarıydı. Hep beraber oturup çay içiyorduk. Yerde büyük bir halı, halının üstünde de yer sedirleri vardı. Bana bir anda üşüme ve halsizlik geldi. Hafiften de başım dönüyordu. Kalkıp diğer odaya yeleğimi almaya gittim. Diğer odaya girdiğimde başım çok fena dönmeye başladı ve orada bayılmışım. Aradan yarım saat falan geçtikten sonra beni odada göremeyen babam diğer odaya bakmaya gelmiş ve beni yerde baygın bir vaziyette bulmuşlar. Beni uyandırmak için çok uğraşmışlar. Uyandığımda ise hoca, "Ne oldu evladım, bir şeyler falan mı gördün?" diye sordu. "Hayır hocam, hiçbir şey görmedim. Başım döndü, sonra bayılmışım" dedim. Mahmut ile Burhan da geldiler yanıma. Onlar da sordu ama gerçekten bilmiyordum. Saat iki civarıydı. Tekrar yataklara koyulduk. Köy evi zaten. Herkes yere yatak yapıp bir köşede yatıyorduk. Biz üç arkadaş diğer odada aynı yerde yan yana yatmaya çalıştık. Yorgunduk zaten. Hocanın evidir burası, bir şey olmaz deyip kabus görmeyiz dedikten sonra uyumaya başladık. Gece uykuya daldığımızda yine kabuslar içindeydik. Bu sefer köydeyiz, hocanın köyünde. Sofra kurulmuş, kahvaltı yapıyorlardı. Biz üçümüz de dışarıdan içeriye geliyoruz kahvaltı etmeye. Herkes yerde oturmuş vaziyette bize dik dik bakıyorlar. Kocaman sarı ve kıvrak tırnakları, ateş gibi kızıl gözleri vardı. O an aniden arkadan biri bizi çekip ormana doğru sürüklüyor ve bir yandan bağırışma sesi geliyordu. Biz bağırmıyoruz çünkü sesimiz çıkmıyor. Sesimiz kısıktı. Bağırmaya çalıştıkça sesimiz çıkmıyordu. Ormanın içerisinde üstünde değişik bir yazı olan ağacın yanında duruyoruz. Ağaçtaki yazıya bakarken o kadın geliyor. Bu hocaya gelerek hata yaptınız. Hepiniz öleceksiniz diyordu. Neden öleceğiz? Biz ne yaptık sana? Ne istiyorsun bizden diye sordum. Siz o evin içine girerek benim alanımı işgal ettiniz. Girilmemesi gereken yere girdiniz. Bunu yapan herkes elbet ölür dedi. Üçümüz de çığlık atarak aynı anda uyandık. Yine aynı rüyayı görmüştük. Yine uyku bize haram olmuştu. Çığlık atmamıza rağmen kimse uyanmamıştı. Sabaha kadar yine uyumadan bekledik. Sabah olunca bu rüyayı anlatacağız dedik ve sabah olduğunda hocaya anlatmaya başladık. Rüyanın her detayını, en ince ayrıntısına kadar bir bir anlattık. Hoca bizi bir odaya aldı, kapalı bir odaydı burası. Her yeri duvar içi, sadece bir minder ve bir halı var. Hoca minderin üstüne oturdu. Elinde de bir kitap vardı. Bizi de karşısına aldı ve kitabı açtı, bir şeyler okumaya başladı. Biz ne olacağını beklerken duvarlar leke leke olmaya başladı. Tavandan sarkan ampul yanıp sönmeye başlarken bir anda söndü. Etrafımızdan birileri geçiyor, sürekli birileri fısır fısır konuşuyordu. Sanki içerisi kasırga ile savruluyor gibi sesler yükseliyordu. Birileri çığlık atıyor gibiydi. Bir anda her şey durdu. Hocanın gözleri kızarmış, yüzü mosmor olmuştu ve bizlere değil, arkasındaki duvara, Gözleri yuvalarından fırlamış gibi bakıyordu. Büyük bir korkuyla arkamıza yavaş yavaş bakarken kırmızı bir kıyafet giymiş, derisi gri, siyah gibi elleri olan, çirkin ve yüzü siyah bir tül ile kapalı bir şerli vardı. Dişleri tülün arasındaydı. Sivri sivri siyah dişleriyle çok korkunç görünüyordu. Bir anda kafasını kaldırınca tülün arkasından gözleri alev alev parlıyordu. Bir anda anlamadığımız bir dilde bir şeyler söylemeye başladı. Çok yüksek ses ile söylüyordu. Kulaklarımızın zarı patlayacak gibi yüksek bir ses ile. Hocaya bakarak söylüyordu. Hocanın yüzü morardıkça morarıyor, göz bebekleri büyüdükçe büyüyor, simsiyah olmaya başlıyordu. Işık yanıp sönüyor, duvarların içinde birileri geziyor gibi hareket ediyordu. Bir anda hoca kitabına dokunup can havli ile o kadına dokununca kadın çığlıklar içerisinde ortadan yok oldu. Hoca hala ağzında bir şeyler mırıldanıyordu. Yüzü hala mosmor, gözleri düzelmiş bir şekilde mırıldandıktan sonra bize döndü. Biz de o kadar korkmuştuk ki hepimizin yüzü kireç gibi olmuştu. Neler söylediğini merak ederek Mahmut Hoca'ya, "Hocam ne dedi o şey size?" dedi. Titriyordu sesi korkudan. Hoca da o yalnız bir cin, ailesi yok, kabilesi yok, başıboş cinlerdir bunlar dedi. Ama aldanmayın böyle olduklarına, çok güçlülerdir. Siz bunu neden yaptınız? Ne kadar talihsiz insanlarsınız ki yaşadığı yeri bulup girmişsiniz, onu rahatsız etmişsiniz. Bu nedenle sizi, ailenizi ve benim ailemi öldürmek istiyor bu cin. Bundan bir şekilde kurtulacağız ama kurtulmamız için bu cini yakmamız lazım dedi. Korkuyorduk. Bunu nasıl yapacaktık? Nasıl yakacaktık o cini? Güçlüymüş de hem. Bunları düşünüp dururken kapıyı açtı hoca, dışarı çıktı. Ailelerimiz oturmuş bizi bekliyordu. İçeride yarım saat kadar zaman geçirmemize ve o kadar ses olmasına rağmen ailelerimiz hiçbir şey duymamış ve hemen çıkmışız gibi davrandılar. Hiç ses duymadınız mı diye sorduğumuzda ise hayır, hemen girip çıktınız zaten, ne yaptılar ki dedi. Daha da korkuyordum. Neden gelmişti ki bu bizim başımıza? Ne günahlarımız vardı? Yemeklerimizi yedikten sonra akşam üzeri ormana girmeye, o yeri bulmaya karar verdi hoca. Ormana doğru gittik. Hava aydınlık, daha tam kararmamıştı. Ormanın içine doğru hoca önde, biz ise arkasında yürüyorduk. Ağacın yerini bulmak için bize bazı şeyler soruyor. Biz de olabildiğince tarif ediyorduk kendisine. Bir saat sonra ağacın yerini bulduk. Sürükleme izleri vardı. Üç tane sürükleme izi. Bu bizim izimiz olmalıydı. Rüya değil miydi yoksa diye düşünmeye başladım. Hoca ağacın üstündeki yazıyı çevirmeye çalıştı. Ağaçta ya kahhar, ya kahhar yazıyordu. Daha bir iki kişi daha yazıyor. Ancak sizlere söyleyemiyorum. Hoca görünce yazıyı bu kesin insan işi dedi. Hoca üçümüzün de gözlerine iyice baktıktan sonra evin yolunu tuttuk. Eve vardığımızda ailelerimiz bizleri karşıladı. Bu olaylarda dikkatimi çeken bir şey olmuştu.
Evet, dikkatimi çeken bir şey olmuştu. Hepimiz etkilenmiştik elbet. Ancak Mahmut yapmacıktı sanki. Hiç etkilenmemiş gibi davranıyordu. Yemekleri yedikten sonra hoca hepimizi topladı ve ailelerimizin gitmesini istedi. İlk başta karşı çıkan ailelerimiz daha sonra hocaya güvendikleri için gittiler. Gece yola koyuldular. Biz de evde yedi kişi kaldık. Üç kadın, hoca ve bizler. Kadınlar da gitmelerini söyledi. Onlar da itiraz etmeden gittiler. Hoca üçümüzü karşısına oturttu. Elinde yine o kitap vardı. Bizlere sinirli gözlerle bakıyordu. Burhan, Mahmut ve ben birbirimize bakıp duruyorduk. Hoca bize, sizi oraya götüren ve oraya sokan kimdi diye sordu. Burhan, ben bir ara göz göze geldik. Birbirimize bakıyorduk. O ara Mahmut kahkaha ata ata gülmeye başladı. Hoca kitabı açtı ve okuyordu. Mahmut ayağa kalkmış ve hala bağırarak kahkaha atıyordu. O bağırdıkça ev sallanıyor, rüzgarlar esmeye başlıyordu evin içinde. Lambalar çatladı, camlar, kapılar açıldı. Rüzgar o kadar çok ki ayağa kalksak uçururdu rüzgar hepimizi. Hoca okudukça rüzgar daha şiddetleniyor, Mahmut'un bağırması daha da yükseliyordu. Her şey bir anda durdu. Mahmut yere yığıldı. Hoca hemen Mahmut'un yanına gitti. Hoca Mahmut'u okurken Mahmut'un gözü duvardaydı. Duvarda harabe gördüğümüz resim vardı. Bir anda resim canlanıp kadın haline dönüştü. Bu kadın rüyada gördüğümüz kadındı. Bu kadın rüyada gördüğümüz kadındı. Siyah peçesiyle karşımızda Mahmut kadını görünce daha da çok şiddetli gülüyordu. Kadın yüzündeki peçeyi kaldırdı. Evet, rüyalarımıza giren o kadındı. Ateşten gözleriyle bize bakıyordu. Bizlere bakarak Arapça bile olmayan dilde, muhtemelen Aramice, cinlerin dili olduğu için böyle olduğunu düşünüyorum, sürekli bir şeyler söylüyordu. Aynı şeyi tekrarladığı belliydi. Mahmut gülmeyi bırakıp ayağa kalktı ve o çirkin şeyin yanına gitti. Onun yanında duruyordu. Aniden her yer toz bulut oldu. Karardı ortalık. Her taraf kapılar, camlar kapandı. O dumanın genzime yakışını hala hissedebiliyorum. Düşünün, plastik bir şey yanıyor, siz de onu soluyorsunuz. Öyle bir histi bu. Duman dağıldığında evde sadece hoca, ben ve Burhan kalmıştık. Mahmut gitmişti. Çok kötü olmuştum. Seviyordum arkadaşımı. Evimize geliyordu, beraber kalıyorduk. Neden böyle bir şey yapmıştı? Olamazdı. Onun yaptığına inanmıyordum. Burhan elimden tuttu kaldırdı beni. Hoca hala yerde yığılı bir şekilde yatıyordu. Hocanın yanına koştuk hemen. Bu anılarımı hala anlattıkça tüylerim ürperiyor, diken diken oluyor. Hocaya baktığımızda gözleri neredeyse yuvalarından çıkacak gibiydi. Yüzü mosmor olmuştu. Nefes almakta zorlandığı belliydi. Ne yapacağımızı şaşırdık. Ağlamaya başladık. Küçük bir çocuk gibi. Bir şey sanki beni de boğuyor, nefes almama müsaade etmiyor gibiydi. O an içimden Felak ve Nas suresini okumak geldi. Açtım ellerimi, ağlaya ağlaya, bağıra bağıra o iki sureyi okumaya başladım.
Hoca bir anda nefes aldı, güçlü şekilde. Elini yüzüme doğru getirdi, sesi çıktığınca sağ ol oğlum, kurtardın beni dedi. Ayağa kalkamadığı için Burhan'la sırtladık hocayı. Kanepeye doğru götürdük ve yatırdık. Üstünü örttük. Başında beklerken ben su getireyim hepinize dedim, mutfağa gittim. Mutfak dolabını açtım, suyu aldım. Yukarıdaki raftan da üç tane bardak. Ben kendime koydum suyu ve içmeye başladım. İçtikten sonra diğer bardakları da doldurdum. İçeriye doğru yürümeye başladım. İçeride Burhan ve hocanın başı aşağıya doğru eğikti. Burhan, Burhan diye seslendim. Burhan kafasını kaldırdığında gözleri çukur gibi bomboştu. Her yeri çizik çizikti. Hoca da kafasını kaldırıyor, onun da aynı. Aynı şekildeydi yüzü ve gözleri. O anda korku ile ellerimden bardakları düşürdüm ve geri geri kaçmaya başladım. Kaçmak istiyorum ama kaçamıyorum. Ayağıma bir şey çeker gibi yere düşüyorum. Geri geri sürüklenerek evden çıkmaya çalışıyorum. İşte o an bir şey arkamdan beni çekiyordu. O kadar hızlı çekiyordu ki ormanın içine aniden giriyor ve o ağacın yanına geliyorum. Orada yazı kanlı kanlı olmuş, o yazıdan kan akıyor. Ağaç kanıyordu resmen. Etraf karanlık, iki metreden ötesini görünmüyordu. Kalbim küt küt atıyor, nefesim kesilecek gibi oluyordu. Etrafımda kimseler yoktu ve o anda Burhan'la hocanın benim adımı ve o anda Burhan'la hocanın benim adımı bağırdığını duydum. Korkuyordum. Onların o halini gördükten sonra ne yapacağımı bilmiyordum. Ama burada daha çok korkuyordum. Buradayım diye bağırdım. Yanıma doğru geldiler. Ben onlardan korkarak ellerinden tuttum. Hoca bana, oğlum ne oldu, ne yaptın öyle dedi. Ne yaptığımı düşündüm. Söyledim onları. Siz yaptınız hocam, böyle böyle oldu dedim. Burhan sessizce, öyle bir şey olmadı. Sen hocaya küfürler ederek ormanın içine koştun dedi. O an işte o an. Çok kötüydü. O an hayatımda yaşayabileceğim en kötü andı.